Merhaba arkadaşım, Ata Yayınları Ben Korkmam sekizinci sınıf Matematik Soru Bankası ile karşındayım. dördüncü ünite eşitsizlikler konusundan birinci dereceden bir bilinmeyenle eşitsizlikleri çözmeyi öğreneceğiz. Eşitsizlikleri yazmayı öğrenmiştik. Şimdi yazdığımız eşitsizlikler nasıl çözülür ona bakalım. Bir eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayıyı eklemek ve her iki tarafından aynı sayıyı çıkartmak eşitsizliğin yönünü değiştirmez. Her iki tarafını aynı pozitif sayıyla çarpmak ya da bölmek de eşitsizliğin yönünü değiştirmezken her iki tarafı aynı negatif sayıyla çarpmak ya da bölmek eşitsizliğin yönünü değiştirir. O yüzden burada çok dikkatli olmak gerekiyor. Örneğe bakıldığında iki taraflı bir eşitsizlik var. X'in çözümünü yapmak için, yani x'i bulmak için artı biri her iki tarafa da eksi bir olarak gönderdiğimizde eksi bir ile eksi üçün toplamı eksi dört, on beşten bir çıktı on dört. Her iki tarafı eksi ikiye böldüğümüzde eksi dördün eksi ikiye bölümü iki, on dördün eksi ikiye bölümü eksi yedidir. Yalnız eksi iki negatif bir sayı olduğu için negatif sayıya böldüğümüzde eşitsizlik yön değiştiriyordu. Küçük eşittir ve küçük olduğundan büyük eşittir ve büyük olmalı. Ve sayı doğrusuna gösterirken sınır noktalarımız ikiye eksi yedi olduğu için ikide eşitlik var. O yüzden içi dolu. Eksi yedide eşitlik olmadığı için içi boştur ve ikisinin arasındaki sayılar da sayı doğrusunda bu şekilde gösterilir. Şimdi verilen eşitsizlikleri çözüp sayı doğrusuna gösterecek olursak birinci örneğimizde hemen artı dördü diğer tarafa eksi dört olarak gönderdiğimizde eksi x büyüktür on dörtten dört çıktı on ve her iki tarafı eksi bir ile çarptığımızda, çünkü eksi x'i istemiyoruz, pozitif olması için eksi bir ile çarparsak x ve eksi on bulunur. Negatif sayıyla çarptığımızda eşitsizlik yön değiştireceği için x eksi ondan küçük sayılardır ve sayı doğrusunda gösterdiğimizde eksi dokuz, eksi on, eksi on bir, eksi on iki, eksi on üç diye gösterecek olursak eksi onu buluyoruz. Eksi onda eşitlik olmadığı için içi boştur. Eksi ondan küçük değerler de sayı doğrusunun sol tarafındadır ve eşitsizlik sayı doğrusunda bu şekilde gösterilir. Diğer eşitsizliğimizde ise x'i bulmak için hemen eksi üçü diğer tarafa artı üç olarak gönderiyoruz. iki x küçük eşittir on bir, üç daha on dört. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x buradan yediye eşit ve yediden küçük sayılar bulunuyor. Eşitsizliği gösterecek olursak yedi, altı, beş, dört, üç, iki diye bir sayı doğrusu çizdiğimizde yediden küçük ve eşit olduğuna göre yedinin içi dolu, yediden küçükler de sayı doğrusunun sol tarafındadır.
Diğer örneğimizde iki yönlü eşitsizlik olduğu için artı üçü her iki tarafa da da eksi üç olarak gönderiyoruz. Eksi üç ile eksi birin toplamı eksi dört küçüktür iki x küçük eşittir iki. Her tarafı ikiye böldüğümüzde eksi iki küçüktür x küçük eşittir bir olduğuna göre buradaki sınır noktalarımız eksi ikiye birdir. Sayı doğrusuna gösterirken iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç dediğimizde sınır noktalarımız eksi ikiye bir olduğundan bir de eşitlik var, içi dolu. Eksi ikide eşitlik olmadığı için içi boştur ve ikisinin arasındaki sayılar da bu şekildedir. Diğerinde artı dördü hemen karşıya eksi dört olarak gönderiyoruz. Eksi üç x büyük eşittir eksi on iki. Her iki tarafı eksi üçe böldüğümüzde eksi üç x'in eksi üçe bölümü x'tir. Eksi on ikinin eksi üçe bölümü de dörttür. Şimdi eşitsizliği negatif sayıya böldüğümüzde eşitsizlik yön değiştirdiğinden büyük eşittir artı küçük eşittir olacak. Ve eşitsizliğimiz x dörtten küçük ve eşit olacağına göre sayı doğrusuna gösterecek olursak altı, beş, dört, üç, iki, bir diye bir sayı doğrusu çizdiğimizde dört sınır noktamız eşitlik olduğundan içi doludur ve dörtten küçük değerlerde sayı doğrusunun sol tarafında olduğu için bu şekilde gösterilir. Diğer örneğimizde her iki tarafı eksi dört ile çarptığımızda eksi dörtler sadeleşecek. X artı bir, eksi dört ile birin çarpımı eksi dört olacağından eşitsizliğin her iki tarafını negatif bir sayıyla çarptığımızda eşitsizlik yön değiştiriyordu. Büyüktür olduğundan küçüktür olacak ve bu şekilde çözmeye devam ettiğimizde artı biri diğer tarafa eksi bir olarak gönderirsek x küçüktür eksi beş olacak. Sayı doğrusunda eşitsizliğimizi gösterirsek eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz dediğimizde eksi beş sınır noktamız eşitlik olmadığından içi boş, eksi beşten küçük değerlerde sayı doğrusunun sol tarafındadır ve eşitsizlik bu şekilde. Diğer sorumuzda bakıyoruz. X eksi iki dört ile çarpıldığına göre her iki tarafı dörde direkt bölebiliriz. X eksi iki küçük eşittir eksi üç. Eksi iki de diğer tarafa artı iki olarak gelir. X küçük eşittir eksi birdir. Sayı doğrusunda gösterdiğimizde sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört dediğimizde sınır noktamız eksi bir eşitlik olduğundan içi dolu ve eksi birden küçük değerlerde sayı doğrusunun sol tarafındadır.
Diğer örneğimiz artı dördü diğer tarafa eksi dört olarak gönderdiğimizde eksi iki x küçük eşittir altı. Her iki tarafı eksi ikiye böldüğümüzde x ve eksi üç bulunacak. Negatif sayıya böldüğümüzde eşitsizlik yön değiştirirdi. O yüzden eksi üçe eşit ve eksi üçten büyük olmalı. Sayı doğrusunda gösterirsek eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır dediğimizde sınır noktamız eksi üçtür. Eşitlik olduğundan içi dolu. Eksi üçten büyük değerlerde sayı doğrusunun sağında olduğundan bu şekilde gösterilir. Yine aynı şekilde her iki tarafı eksi üçe bölersek, eksi üçe böldüğümüzde sadece x eksi bir kalır. Eksi dokuzu eksi üçe böldüğümüzde ise üç bulunur. Negatif sayıya böldüğümüz için eşitsizlik yön değiştirir. Küçüktür olduğu için büyüktür olacak. Eksi biri karşıya artı bir olarak gönderiyoruz. X buradan üç artı birden dörtten büyük bulunur. Sayı doğrusuna gösterirsek dörtten büyük değerler üç, dört, beş, altı, yedi dediğimizde sınır noktamız dört. Eşitlik olmadığından içi boş, içi boş. Şu şekilde gösterelim. İçi boş ve büyük değerler sayı doğrusunun sağındadır ve sayı doğrusunda bu şekilde gösterilir. Şimdi eşitsizliklerin çözümünü ve sayı doğrusunu da gösterimini öğrendiğine göre bundan sonraki soruları sen kolaylıkla çözebilirsin. Hem kazanım değerlendirme testi hem de konu değerlendirme testini Ata Yayınları Ben Korkmam sekizinci sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.